Steam ve Epic Games Store'daki sonbahar indirimleri kısa süre içerisinde bitiyor. Bu indirimler bitmeden alabileceğiniz ucuz oyunları bu videoda listeledim. Steam'de dikkatimi çeken ilk oyun çok yakın zamanda erken erişime açılan Endless Legend iki oldu. Bu oyun uzaktan baktığınızda alıştığımız strateji formüllerini uyguluyor gibi görünse de kendisini diğer strateji oyunlarından ayıran belirgin özellikler var. Örnek vermek gerekirse oyunda bulunduğumuz gezegeni ele geçirmeye çalışıyoruz ama bu gezegen büyük doğa olaylarıyla, fırtınalarla sürekli şekil değiştiriyor. Bu da sizi kurduğunuz stratejileri belli aralıklarla değiştirmeye mecbur bırakıyor. Bence güzel bir deneme olmuş. Fiyatından dolayı acaba mı diyorum ama strateji türünün hastalarına önerebileceğim bir oyun. Creaks, Darq ve The Pedestrian'ın içinde bulunduğu Mindbending Worlds paketinde de güzel bir indirim var. Bunların üçü de aslında bulmaca oyunları ama tabii ki birbirlerinden farklı yapıda oyunlar. Üç oyunu da kısaca anlatmak gerekirse Creaks, Machinarium'un geliştiricileri tarafından tamamen elle çizilmiş ve yoğun atmosferli bir bulmaca oyunu. Darq ise bir çocuğun kabuslarını deneyimlediğimiz iki boyutlu görünen ama bulunduğunuz ortamı üç boyutluymuşçasına çevirip dönüştürebildiğiniz bir oyun. Tabii ki tek numarası odaları sağa sola çevirebilmeniz değil, çok güçlü bir atmosfere sahip ve aynı zamanda zekice bulmacaları var. The Pedestrian'da tabelalar üzerine çizilmiş bir insan figürü olarak son derece yaratıcı bulmacalar çözüyorsunuz. Çok keyifli bir bulmaca platform oyunu. Darq gibi korku temalı ama daha gergin bir oyun olarak Darkwood'u da önerebilirim. Darkwood kuş bakışı kamera açısıyla tasarlanmış bir hayatta kalma oyunu. Ormandaki kulübenizde hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Gündüzleri loot yapıyorsunuz, geceleri de Allah kerim. Deadlight'ı yıllar önce oynayıp beğendiğim için bugün ne kadar oynanabilir olduğundan açıkçası çok da emin değilim. Bu yüzden listeye alıp almamak konusunda birazcık şüpheliydim. Yine de beğendiğim bir oyun olduğu için almadan edemedim. Deadlight bin dokuz yüz seksenli yıllarda Seattle'da geçen bir iki D platform oyunu. Zombi istilasında hayatta kalmaya çalışıyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz diyorum çünkü bu oyunun survival tarafı gerçekten aksiyondan daha fazla öne çıkıyor. Oldukça atmosferik bir deneyim. İçerisinde bulmacalar var. Oldukça ağır tempolu bir oyun. Arka planda eli yüzü düzgün güzel bir hikaye de anlatıyor. Xbox Store'da şu anda çok uygun fiyata alabiliyorsunuz. Kısa bir deneyim olduğunu da hatırlatayım. Intravenous'ta kuş bakışı kamera açılı bir gizlilik oyunu. Uzaktan baktığınızda Hotline Miami'ye benziyor diyebilirsiniz ama bu oyun gizlilik odaklı bir Punisher hikayesi anlatıyor. Mermilerinizi, adımlarınızı hesaplayarak ilerlemeniz gereken bir oyun ve çevreden yararlanarak birçok farklı strateji geliştirebiliyorsunuz. Nine Sols Tayvanlı geliştirici Red Candle Games tarafından geliştirilen ve Sekiro'dan ilham alan bir iki D aksiyon platform oyunu. Aslında bir Souls-like demek daha doğru olur. Oyun tamamen elle çizilmiş ve çok güzel görünüyor ama böyle tatlı göründüğüne bakmayın, gerçekten çok zorlayıcı bir deneyim. Ruiner izometrik shooter oyunlarını sevdiğim için dikkatimi çeken bir oyun olmuştu zamanında. Öyle on üzerinden sekiz dokuzluk bir deneyim beklemeyin ama eğlenceli bir shooter oyunu, hatta bir twin stick shooter da denebilir bu oyuna. iki bin doksanlı yıllarda cyberpunk temalı bir evrende geçiyor. Xbox Store'da şu anda elli altı lira, Epic'te ise altmış lira. Bilginize karar sizin. Silt deniz altında geçen bir Limbo gibi düşünebilirsiniz. Limbo'ya benzeyen bir sanat tasarımı var. Zaten ilk bakışta anlıyorsunuz. Aynı zamanda Limbo ve Inside gibi çevresel bir hikaye anlatımı tercih ediyor.
Hikayesini size doğrudan anlatmıyor, sözlü olarak anlatmıyor. Siz yaşanan şeyleri bir yerlerden görüp çıkarmaya çalışıyorsunuz. Oyunda farklı canlıların bedenlerine girerek onları kontrol edebiliyorsunuz. Deniz canlılarını yönetebiliyorsunuz ve bu şekilde bulmacalar çözüyorsunuz. Who's at the Door yeni çıkan bir oyun. Oldukça kısa ama ilginç bir deneyim. Bu oyunda bir evin içindesiniz ve özetlemek gerekirse aklınızı etkileyen bir rahatsızlığınız var. Kapınızı birileri çalıyor. Bunların bazıları size ilaç getiriyor. Bazıları ise aslında gerçek insanlar değiller. Kapıyı kime açacaksınız, kime güveneceksiniz o size kalmış. Bence gergin ve korkutucu bir deneyim. Yapın demiyorum ama diyelim ki Who's at the Door'u aldınız, oynadınız, bitirdiniz ve beğenmediniz. Oyun süresi kısa olduğu için yine iade edebiliyorsunuz diye biliyorum. Soda Crisis, Çinli stüdyo Team Soda tarafından geliştirilen bir run and gun oyunu. İçerisinde tempolu çatışmalar var, platform elementleri var ve uzaktan baktığınızda bence gerçekten estetik görünen bir sanat tasarımına da sahip. Eğer şöyle bir hafta sonumu eğlenceli geçirecek bir oyun arıyorum, çok da bütçem yok diyorsanız Soda Crisis'i gönül rahatlığıyla size tavsiye edebilirim. Bu kanalda yayınladığım ilk inceleme videolarından biri de yine Soda Crisis'e aitti. Eğer oyunu merak ediyorsanız o videoyu da izleyebilirsiniz. The Messenger'da zamanda yolculuk yapan bir ninja'yı yönetiyoruz. Aslında oyun S N E S dönemi oyunlarını kopyalamaya çalışan bir oyun ve bu konuda çok da başarılı. Aksiyonu, hikayesi, platform mekanikleri son derece eğlenceli ve sürükleyici. Retro kafada bir oyun oynamak istiyorsanız The Messenger'ı bence sektirmeyin. Steam fiyatı Epic'ten epey pahalı. Karar size kalmış. Noita, çevrenizde gördüğünüz her şeyi yok edebildiğiniz, büyü ve menzilli silahlara ağırlık verilen bir roguelike oyunu. Bol patlamalı ve yüksek tempolu bir oynanışı var. Piksel piksel hesaplama yapılan bir fizik var bu oyunda. Bir şeyleri kırmak, yok etmek, yakmak gerçekten çok eğlenceli. E, doğal olarak oyundaki dövüş sekansları da doğrudan bu fizikten etkileniyor. Net şekilde tavsiye edebileceğim bir oyun. Neon White uzaktan baktığınızda ne olduğunu anlamakta zorlanabileceğiniz bir oyun. Oyun bir first person shooter oyunu öncelikle ama ciddi oranda platforming de içeriyor. Aynı zamanda oyunda kullanabileceğiniz silahları ve yetenekleri etkileyen kartlar da var bu oyunda ve bu kartlar gameplay'in gerçekten çok ciddi bir kısmını oluşturuyor. Reflekslerinizi ve stratejik kabiliyetinizi aynı anda konuşturmanız gereken bir oyun Neon White ve örneğini başka bir yerde bulabileceğinizi düşünmüyorum. Apotheon Antik Yunan temalı iki boyutlu bir aksiyon oyunu. Antik Yunan duvar çizimlerine benzeyen bir sanat tasarımı var ve bence ilk bakışta dikkat çekiyor bu yönüyle. Oyunda ok, yay, mızrak gibi uzun menzilli silahlar kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde kılıçla, kalkanla ve yine mızrakla yakın dövüşe girebiliyorsunuz. Genç bir kardeşimizin Yunan tanrılarından intikam almaya çalıştığı bir hikayesi var. Bu yönüyle God of War'a da evet biraz benziyor. İki oturuşta bitirebileceğiniz bir oyun. Shinobi ve Ninja Gaiden Ragebound paketinin fiyatını da beğendim ve bu iki oyun bu yıl oyunların üst üste geldiği bir dönemde çıkan iki oyun. Çoğumuz büyük oyunlara daldığımız bir dönemde çıktıkları için bu oyunları gözden kaçırdık ama ikisi de son derece kaliteli iki boyutlu aksiyon oyunları. Özellikle Shinobi'nin sanat tasarımını çok beğeniyorum. Eğer bu türü seviyorsanız bu ayarda güncel oyunları kısa vadede tekrar görebileceğimizi çok sanmıyorum. Mutlaka kütüphanenize ekleyin. Weird West Western temasıyla fantastik elementlerin bir araya geldiği ilginç bir oyun. Oyunda beş farklı karakteri yönetiyorsunuz. İçerisinde bolca R P G elementleri mevcut. Verdiğiniz kararlarla oyunun gidişatını ciddi oranda değiştirebiliyorsunuz. Yine kendine has ve benzeri zor bulunan bir western deneyimi sunuyor bu oyun. İlginizi çektiyse atın sepete gitsin.
Late Shift aslında bir oyun değil, interaktif bir film deneyimi. Hani şu Netflix'te yayınlanan Bandersnatch var ya, ona benziyor biraz. Siz yalnızca kritik anlarda karakterin alacağı kararları belirliyorsunuz ve filmin gidişatını değiştirebiliyorsunuz. Londra'da geçen bir soygun hikayesini konu alıyor ve yedi farklı sonu var. Şimdi kısaca biraz daha popüler oyunlardan da bahsetmek istiyorum. Bulmaca sevenlerin keyifle oynayabileceği Talos Principle iki Epic Games Store'da güzel bir fiyatla indirime girmiş durumda. Hem felsefi bir arka planı var hem de katmanlı bulmacalara sahip çok kaliteli bir oyun. Bulmaca sevenler bence kaçırmasın. Bulmaca demişken bu yılın en kaliteli deneyimlerinden Blue Prince de indirimde. Bulmaca ile roguelike türlerini bir araya getiren çok özgün bir yapısı var bu oyunun. İnsanı böyle bağımlısı yapıyor. İnsanların kağıt kalemle oynuyorum dediğinde abarttıklarını düşündüğüm bir oyundu ama gerçekten çok beğendim. Eminim siz de aynısını yaşayacaksınız ve mutlaka denemelisiniz. Bence birçok ödül alacaktır bu oyun sene sonunda. Yine bu yılın en çok konuşulan oyunlarından Kingdom Come Deliverance iki de indirime girmiş. Yılın oyunu rekabetinde Clair Obscur Expedition otuz üçün en büyük rakiplerinden biri. Gerçekçiliği kafaya takan bir ekibin yarattığı Bohemia'da, yani günümüzün Çekya'sında, Çek Cumhuriyeti'nde geçen çok başarılı bir ortaçağ rol yapma oyunu oynayacaksınız. İlk oyunu da keza uygun fiyata alıp oynayabilirsiniz. Quantic Dream oyunlarının Steam'de bir paket halinde indirimde olduğunu gördüm. Hikaye odaklı, interaktif film benzeri deneyimler arayanlar için çok iyi bir paket diyecektim ki aynı oyunların Epic Games Store fiyatlarına baktım. Detroit Become Human, Beyond Two Souls, Heavy Rain, bunları bu fiyata oynama fırsatı bence kaçırılmamalı. Gerçekten bedava. Mad Max'i de sırf duygusal sebeplerle listeye almak istedim. Enis abiyle film oyunlarına bakarken ulan bu oyunda ne iyiydi be diye düşündüğüm bir oyun olmuştu. Günümüz için biraz demode kalsa da hala keyifle oynayabileceğiniz bir aksiyon macera oyunu ve güzel bir uyarlama. Animal Well tek bir geliştirici tarafından YouTube'dan da tanıyacağınız Video Game Dunkey'in destekleriyle geliştirilen bir Metroidvania oyunu. Oyun içerisinde oldukça sağlam bulmacalar var, odalardan oluşan bir dünyası var ve Metroidvania oyunlarından alışkın olduğunuz üzere keşif yönü oldukça ağır basan bir oyun. Oyun Steam'de şu anda yüzde yirmi beş indirimle sekiz buçuk dolar gibi bir fiyata satılıyor. Evet, madem Game Pass'e zam geldi, artık Game Pass oyunlarını da bu listelere alabiliyoruz. Öncelikle bana göre tarihin en iyi R T S oyunu olan Age of Empires ikinin Definitive versiyonu şu anda yedi dolara satılıyor. Bence herkesin kütüphanesinde bulunması gereken bir klasik bir oyun. İçerisinde bunca farklı milletin, faction'ın olduğu fakat bu kadar dengeli kalabilen bir strateji oyunu kolay kolay bulamazsınız bence. Age of Empires dörtte de güzel bir indirim var. Bence güncel olarak çok başarılı bir R T S oyunu bu da. Hikaye kısımları bile başlı başına oyunu oynamaya değer bence. Çok sağlam bir campaign'i var. Belgesel gibi ara sahneler hazırlamışlar. Multiplayer tarafında bazı denge problemleri olsa da biraz meta takibi yaparak uzun süre vakit geçirebileceğiniz bir oyun olduğunu düşünüyorum. İki Age of Empires oyunu da bence alınabilir. Persona serisine adım atmak isteyenler için Persona üç Reload Türkçe dil desteğiyle beraber güzel bir seçenek. Bu oyun iki bin altı yılında çıkan Persona üçün iki bin yirmi dört yılında yayınlanan remake'i, fiyat olarak biraz yüksek olduğu için bunun yerine hala P C Game Pass alıp oyun oynamak mantıklı olabilir. Ama bir kere alayım bende kalsın diyenler için Steam fiyatı da hiç fena değil. Alan Wake ikinin Deluxe versiyonu da Epic Games Store'da çok uygun fiyata satılıyor. Hani geçen indirimde kuponlar vardı, orada kuponlar toplamıştık. Eğer o kuponları değerlendirmek için büyük bir oyun arıyorsanız bence Alan Wake ikiyi alabileceğiniz en uygun fiyat bu. Ve son olarak da şimdiye kadar oynamayanlar için Dead Cells ve Return to Castlevania D L C'sinin bulunduğu paketin fiyatı bence gerçekten çok uygun. Ben Castlevania D L C'sini oynamadım. O yüzden bana cazip bir fiyat gibi geldi bu. Şimdiye kadar en çok keyif aldığım roguelike herhalde Dead Cells'te. Hala da oynadığım her roguelike'ı Dead Cells'e kıyaslıyorum. Bu yüzden bence bu da herkesin kütüphanesinde bulunması gereken bir oyun ve böylece listenin sonuna geldik. Eğer kütüphanenize bir oyun bile eklediysem kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.